Adem nerede?
Yok beyim.
Bir şey mi lazımdı?
Allah'ım sen yardım et. Neredesin Dilruba?
Hadi madam, hadi. Dileğimi dilemek için sabırsızlanıyorum.
Aziz?
Adem geldi mi buraya?
Yok gelmedi. Ne oldu?
Kahretsin. Aklıma gelen şeyi yapma Adem.
Aziz ne oldu? Ne yapmış Adem?
Adem Bey, tebrikler. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrikler Adem Bey, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederiz, hayırlı olsun.
Adem!
Aziz, biliyorum sen tam kararını vermemiştin. Yani sana sormadan hareket ettim lakin fırsatı kaçıramazdım gümrükte makine olduğunu öğrenince.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi bana sormadan?
Sana sormak zorunda değilim.
Zorundasın. Orası benim atölyem.
Orası bizim atölyemiz Aziz. Ben de oranın en büyük ortağıyım. Yani ben ne karar alırsam sen ona uymak zorundasın. Hadi indir makineyi.
Durun! Hiçbir yere götürmüyorsunuz.
Benim için dakiklik çok önemlidir madam. Umarım geç kalmazsınız.
Bugün hayranı olduğunuz bu alet kısa bir zamanda bu şehrin, insanların ruhlarını bir bir öldürecek. Biz kimliğimizle varız. Eğer bir milleti yok etmek istiyorsanız önce onların kimliğini yok etmelisiniz. Halılar bu şehrin kimliği, ruhu, sofrasına konan aşı, geçmişimiz ve geleceğimiz sizin ellerinizle, ruhunuzla, hayallerinizle hayat bulan, evlerinizde duvarları, yerleri, gelinlerin çeyizlerini süsleyen halıların kıymetinin yanında bu alet bir demir parçasından öte değil.
Öyleyse entre.
Eğer gerçekten bir mucize arıyorsanız analarınızın, bacılarınızın, babalarınızın halı dokunmaktan o kanayan, nasırlaşan kıymetli ellerine bakacaksınız. Çünkü asıl mucize onların o hünerli ellerinde. Eğer bu aletin esiri olacaksanız bu şehir bağımsızlığını almışken yeniden tutsak olacak. Fransızlara istediğini vereceksiniz. Onlar gibi olacaksınız. Sizden geriye hiçbir şey kalmayacak. İndirin bu makineyi. Çünkü o bu şehrin yeniden işgali demek.
Durun! Dur! Yap Aziz! Yapmayın! Yapmayın! Dur! Durun! Aziz! Durdur şunları! Bütün sermayemiz bu bizim.
Bütün bir şehrin emeğini heba edeceğime kendi emeğimi heba ederim daha iyi.
Durun! Yapmayın! Yapma! Durun! Dur! Yapmayın! Durun! Dur! Dur! Efnan şuna bir şey söyle.
Adem.
Bütün sermayemiz gidiyor.
Adem çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Dilruba hamile.
Hamile mi?